Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bahsedeceğimiz ürün motosiklet lifting aleti. Zaten az çok motosiklet sahipleri bu ürünün ne olduğunu biliyorlar. Kullanışlı bir alet mi değil mi ona bakacağız. Şimdi normalde arkadaşlar şöyle bir kutu açılımı var. Kutusunu ben şeyden aldım arkadaşlar, BİM'den aldım. Alıp almamak konusunda kararsız kaldım. Çünkü scooter'da bu gerekli olan bir şey değil arkadaşlar. Ve orta sehpası olan motosikletleri de gerekli değil. Çünkü orta sehpaya kaldığınız zaman arka teker havaya kalkıyor. Fakat orta sehpası bazı motorlarda yok. Onlarda sıkıntı oluyor. Veya hani bazı motorlarda orta sehpası zor kalkıyor falan. Onlarda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu almamızın sebebi arkadaşlar dediğim gibi orta sehpası bazı motorlarda standart gelmiyor. Onlar için ideal bir şey. Normalde mesela bende arka sehpa da var. Fakat dediğim gibi motoru bir yerden bir yere götürürken bilmem ne yaparken arka sehpalar büyük oluyor biliyorsunuz. O yüzden hani bu tarz bir şey lazım arkadaşlar. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Arka çantaya koyabilirsiniz. İşte arka top case'e veya şeye koyabiliyorsunuz. İşte sele altında falan yer varsa oraya koyabilirsiniz. Arka çantanıza atabilirsiniz. Yan çantanıza koyabilirsiniz. İyi bir şey arkadaşlar. Fiyat olarak da uygun açıkçası. Özellikle markette falan bulabilirseniz alın arkadaşlar. Şöyle bir tane şey içinde geliyor. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar ne olduğunu. Şimdi Motoware zaten markası da ilk başta ben de açıp baktım orada kaliteli mi değil mi, alınır mı alınmaz mı diye. Fiyat uygun geldi arkadaşlar. Yani internette biraz daha pahalı bu tarz ürünler. 1000 küsür lira. Ya bu işi yapan, bunu satan firmalar falan var. Fakat dedim ki hani BİM'den falan bulursanız alın diye. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bu şey tutuyor arkadaşlar. Fren. Hani motosiklet ileri kaymasın diye siz mesela şey yaptığınız zaman bundan kaldığınız zaman teker ileri atabilir arkadaşlar. O yüzden bu ön freni sabitlemek için şunu açıyor. Sarıyor ön freni. Dolayısıyla ön fren sabitlenmiş oluyor. Yani şöyle mesela şöyle getiriyor içinden. Şöyle yapıyor. Dolayısıyla ön freni kilitlemeniz lazım muhakkak. Kilitlemezseniz bununla kaldığınız zaman motor ileri kayabilir, düşebilir üstünüze. Siz zarar görebilirsiniz. Motorunuz zarar görebilir. O yüzden böyle bir aparat yapmışlar arkadaşlar. Bu güzel bir şey, faydalı bir şey. Bunu tavsiye ederim yani. Yani ben de ilk başta bu ne olduğunu anlamamıştım. Bu fren arkadaşlar. Sağ freni, ön freni sıkmak için. Daha sonra şöyle bir yedek ucu geliyor. Biliyorsunuz plastik malzeme bunlar. Zamanla aşınabiliyor falan. Şöyle göstereyim. Bu da şu yere konmak için kaymasın diye. Gerçi şurası zaten biraz sert plastik ama Şurası biraz sert plastik. Bunu koyuyorsunuz. Yer kaymıyor. Şu dediğim gibi plastik malzeme güzel, yumuşak bir şey. Yedeğini de göndermişler. O iyi bir şey. Çünkü zamanla burası demire yükleye yükle maşaları, arka maşayı kaldırdığınız için belki yıpranabilir. Yani bulması da zor olduğu için birebir aynı ürün. Bunu koymuşlar. Şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Göstereyim. Şunu yere koyuyorsunuz. Şöyle biraz kaldıralım. Daha sonra şuraya maşayı sıkıştırıyorsunuz. Şuradan da kaldırdığınız zaman motosikleti kaldırıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şurada tabii bir ayar daha var bunun. Eğer motorunuz daha yüksek bir enduro tarzı motor falansa şunu bir tık daha, şurada vidası var arkadaşlar, yukarıya alabilirsiniz. Daha sonra taktıktan sonra da şurada bir tane gene somunu var arkadaşlar, kelebek somun. Bunu da sabitliyorsunuz ki şu parça kaymasın diye. Şunu da şöyle şuradan sabitliyoruz. Şöyle döndürelim. Tekrar gösterelim arkadaşlar. Koyduk mesela. Daha sonra maşayı şöyle yaptığımız zaman buradan kalkıyor. Şuradan da ayar vidası var arkadaşlar alttan. Bir tane daha. Şuradan da motorun dediğim gibi şu ayarı yanlış söyledim pardon. Şurada motor daha yüksekse daha yükseğe kaldırabiliyorsunuz. Şuradan da ayarını yapıyorsunuz. Bayağı da bir şey var zaten, mekanizması var. Yani gördüğüm kadarıyla sağlam bir ürün arkadaşlar. Biz yazın arkadaş gelmişti buradan. Arkadaşımıza selam söyleyelim. Yılmaz arkadaşımız. Motoru da V-Strom 250 idi. Yani bu aparattan yoktu o zaman elimde. İşte motoru 3 metre ileri işte zincir alacağız. Tura gelmişti Çanakkale'den buraya. İşte 3 metre ileri, 3 metre geri, bilmem ne falan diyene kadar hakikaten şu alet olsaydı mesela daha basit olacaktı. Dediğim gibi her ürün, her alet var maalesef kullanım amacına göre. Yani çantanızda bulunması faydalı arkadaşlar. Size bayağı bir işinize yarıyor. Özellikle zincirli motor kullananlara. Tavsiye eder misiniz arkadaşlar? Yani bayağı araştırdım. Güzel ürün. Baktım. Kalitesi falan da iyi. Hiç çekinmeden alabilirsiniz yani. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.